Şimdi size helvamızın malzemelerini göstereceğim. Sonra yapım aşamasına geçeceğiz. Önce şerbetinden başlayalım. Bir bardak sütümüzü tenceremize döküyoruz. Ve toz şekerimizi, bir bardak toz şeker yetiyor. Toz şekerimizi döktük. Bir bardak suyumuz, şerbetini bir iki dakika kaynama, kaynatmayacağız. bir iki dakika böyle tüpte ısınsın, şekeri erisin, tamamdır, yeterlidir. Evet, şerbetimizi ocağa aldık. Sıcak olsun, içindeki şeker erisin, yeterlidir. Kesinlikle kaynatmayacağız. Bir yanda da tavamızı, yağımızı aldık. Bir bardak sıvı yağımızı ekliyoruz. Bir bardak yeterli. Bir çay bardağı. Evet, bu helvanın öbür helvalardan farkı, iki su bardağı unumuzu tabağımıza boşaltacağız. Şimdi üzerine yarım çay bardağı sütümüzü boşaltacağız azar azar ve pürüzsüz bir hale gelene kadar elimizle erit-, eriyeceğiz. Evet, şöyle bir çukur açtım ortasına. Azar azar sütümü dökeceğim. Bu helva çok farklı ve çok güzel oluyor. Şimdi yavaş yavaş karıştıracağım şöyle. Daha önce bu şekilde denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. İnanın çok güzel oluyor tadı. Gördüğünüz gibi yarım bardak sütümüzden kalan sütümüz bu kadar. üç yemek kaşığı ekleseniz yeterli oluyor. Böyle çok güzel bir hal aldı. Tadı çok güzel oluyor. Yağımız eridi. Şimdi unumuzu ekleyeceğiz. Unumuzu ekledik. Helvanın en önemli püf noktalarından birisi de sürekli karıştırmamız. Sürekli karıştıracağız. Rengi ta pembeleşene kadar.
Şerbetimiz hazır. Kaynatmıyoruz dediğim gibi, sadece şekeri erisin diye. Şimdi bunu ılıklamaya bırakacağız. Ilık olsun, tamamdır. Helvamız da bir yanda pişiyor. Bu güzelce bir kavrulsun. Evet, un helvamızı kavurmaya devam ediyoruz. Dediğim gibi en önemli püf noktalarından birisi de devamlı karıştırmamız. Devamlı karıştırıyoruz. Evet. Az kaldı artık. Un helvamız az kaldı artık son halini almasına. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Evet, şimdi şerbetimizi ekleyeceğiz yavaş yavaş. Devamlı karıştıracağız. Bu aşamada şerbetini eklerken altını kısıyoruz. Evet, kaşığın arka böyle böyle eziyoruz. Az kaldı, gördüğünüz gibi suyunu çekti. Tamamen şerbetini çekti. Evet, şimdi kapağını kapatacağız. Yarım saat dinlendirmeyi bırakacağız. Ondan sonra servis yapacağız. Evet, helvamız bitti. Son hali bu şekil.
Şimdiden izleyen herkese teşekkürler.